Atatürk Devlet Hastanesi'nde ilk defa düzenlenen anne ve anne adaylarına yönelik eğitim seminerleri sonrasında anneler bu kez ödüllü yarışmaya katıldı. Atatürk Devlet Hastanesi konferans ve eğitim salonunda yapılan ön eleme sınavında anne adayları kopya çekmemeleri için ayrı ayrı oturtuldu. Başhekim Yardımcısı Doktor Aşkın Mert, K R T Haber'den Ertan İnal'a yapılan etkinlikle ilgili bilgi verdi.
Hastanemiz bünyesinde gebe eğitim ve egzersiz programına dahil olan bütün gebeler ve dahil olmayan Balıkesir ilinden bu sınava katılmak isteyen bütün gebelere açık olan bir sınav bu. Ön test şeklinde yapılacak. on yedi kişi bu ön teste giriyor şu ana kadar dahil olan kişi sayısı. Bu ön testten başarılı olan beş kişi finale yansıyacak. Perşembe günü yapılacak olan finalde de inşallah bu beş kişi arasında ödüllerimiz var. Ama bizim asıl amacımız ödüllerden daha ziyade gebelerin normal doğuma yönelik, gebe egzersizlerine yönelik ve gebelikle ilgili sağlıklı ve doğru bilgiye ulaşmalarını kolaylaştırmak ve özendirmek adına yapılmış bir uygulama bu. Bütün annelere yönelik, çevresinde bütün insanları bilgilendirecek, bilinçlendirecek ve bu yaptığı sinerjiyle çığ gibi büyüyecek bir işlem olduğu kanaatindeyiz bunun. İnşallah herkes için çok hayırlı olur. E, sağlıklı bebeklerimiz olur, sağlıklı genç nesiller olurlar. Sağlıklı doğumunu sağlıklı gerçekleştirmiş ve en kısa sürede sağlığına kavuşmuş annelerimiz olur. Bütün çabamız bu maksatlı.